İyi günler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bölgeler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Ve bizler şu anda Pazarcı Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Ulvi Kaya'nın yanındayız. Bakalım bizlere hem kendisi hem de mahallesiyle alakalı neler aktarıyor olacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için. Ulvi Bey, az sonra detaylı şekilde tabii ki de sizlerle sohbet edeceğiz. Ama onun öncesinde kısaca sizleri tanıyarak başlamak istiyoruz efendim.
Merhaba, ben Ulvi. 09.10.1990 tarihinde doğumluyum. 2 yıllık üniversite mezunuyum ve Gazipaşa içerisinde yaşıyorum.
Hı hı.
Yani bir 10 yıllık da Gazipaşa sektöründe yani hizmet ediyorum lojistik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ve iki evliyim, iki çocuğum var. Biri 5 yaşında, biri 8 aylık.
Hı hı.
Bu kadar.
Bu şekilde özetleyebiliyoruz. Peki acaba muhtar olmaya nasıl karar verdiniz Ulvi Bey?
Muhtar olmaya şu sebepten dolayı karar verdim. Şu anki mevcut muhtarımız belirli çalışmalar içerisinde Pazarcı Mahallesi'nde hiçbir değişme gözükmedi, yani gözükmemektedir. Ve bu sebepten dolayı yani arkadaşlarımızla görüşüp bir değişimin farkına yani geçilmesini fark ettik. Ve bu sebepten dolayı da aday olduk.
Hı hı.
Yani bu şekilde.
Bu şekilde muhtar olmaya karar verdiniz.
Aynen.
Aslında bölgedeki açığı fark ettiniz diyebilir miyiz?
Yani açı olarak, hizmet olarak, insanların bakış açısı olarak bize talepler doğrultusunda biz karar verdik ve muhtar adayız.
Hı hı. Hı hı. Artık yılların süregelen alışkanlığı değişmeli dedik. Yeni bir nefes, yeni bir bakış açısı gelmeli dedik.
Yani mutlaka taze kan her zaman önemlidir diyerekten
Kesinlikle öyle. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz acaba?
kendilerini bir kez daha desteğe çağırıyorum ve kazanan biz olmayacağız, Pazarcı Mahallesi olacak diyoruz ve Pazarcı Mahallesi'ne yani güzellikleri ve iyiliklerin olacağı bir mahalle olmasını dileğiyle.
Hı hı. Sevgilerimizi iletiyoruz, desteklerini bekliyoruz.
Aynen. Doğru.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına.
Doğrudur.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Sağ olun. Teşekkürler.